Merhaba Burç TV takipçileri. Sizler için hazırladığım olumlamaları sakin bir ortamda gözlerinizi kapatıp dinlemeye çalışın. Olumlama, aklımızdan ve kalbimizden geçen tüm iyi niyetleri içten ve hissederek söylememize deniyor. Ağzımızdan çıkan bir söz bile tüm vücudumuza, tüm evrene yaydığımız bir emirdir. Dolayısıyla odaklandığımız düşünceler ve sıkça ağzımızdan çıkan sözler bir süre sonra bizim gerçekliğimiz olmaya başlar. Şimdi rahatça nefes alın ve gözlerinizi kapatın. Ben hayatımın tasarımcısıyım. Ben kendi gerçekliğimi yaratıyorum. Ben sağlıklı ve mutluyum. Çevrem bolluk ve bereketle dolu. İstediğim her şeyi başarabiliyorum. Sevdiklerimle huzur içerisinde yaşıyorum. Hayatımda gerçekleşen her şey bana olumlu olarak dönüyor. Karşılaştığım zorlukları kolaylıkla çözebiliyorum. Her gün mutlu uyanıyorum. Hayatımın her saniyesi mutlu ve heyecan dolu. Yaşadığım her şey eğlenceli. Ben güvendeyim. Etrafımda huzur dolu insanlar var. Ben sevgi dolu ve güzelim. Hayat sevgi dolu ve gittiğim her yerde sevgiyi buluyorum. Kalbim her zaman aşka açık. Çevrem ve auram aşk ile doluyor. Ben en güzel duyguları yaşamayı hak ediyorum. Ben aşkı hak ediyorum. Her şeyi sevgi enerjisiyle görüyorum. Sevdiğim insanların bana güzel ve özel davranmasını seçiyorum ve yaşıyorum. Sevdiklerimin beni sevdiklerini hissediyorum. Sevgiye ulaşmak kolay ve doğal. Sevgiye ihtiyaç duymaktan vazgeçiyorum ve bana en uygun zamanda ve mekanda gelmesine izin veriyorum. Hayatla uyum içerisinde ilerliyorum. Kendimi seviyorum. Duygularımı kolaylıkla ifade edebiliyorum. Beklentilerimden özgürleşiyorum. Girdiğim her ortamda yeni arkadaşlar ediniyorum. Güçlü dostluklar kuruyorum. Yumuşak bir sesle konuşuyor, sevgi dolu sözcükler kullanıyorum. Ben çekiciyim. Aynanın karşısında seni seviyorum diyebiliyorum kendime. Hatalarımı ve kendimi affediyorum. Kendimi keşfediyor ve kendimi buluyorum. Affederek kendimi özgür bırakıyorum. Müthiş bir geleceğe doğru ilerliyorum. Hayatım güven içinde ve korunuyorum.
Ben önemliyim. Düşüncelerim ve hislerim besleyici. Her şeyde güzelliği görüyorum. Tüm hedeflerime kolaylıkla ulaşabiliyorum. Yeni ve sağlıklı deneyimlerimle yaşıyorum. Hayallerimi gerçekleştirebiliyorum. Bereketi ve bolluğu hayatıma çağırıyor ve kabul ediyorum. Aradığım işi, aşkı ve dostluğu rahatlıkla bulabiliyorum. Hayatın bana sunduğu güzelliklere hazırım ve kabul ediyorum. Hayata ne verirsen onu geri verir. Ben sevgi vermeyi seçiyorum, bana sevgi geri dönüyor. Hayatımda harika insanlar var. Birbirimizi çok seviyor ve her zaman destekliyoruz. Ruh eşimi hayatıma davet ediyor ve onu kabul ediyorum. Romantik ilişkim sevgi dolu, sağlıklı ve uzun ömürlü. Eşim ve ben arasında derin bir bağ var. Bağışlama ve merhamet ilişkimin temelidir. Hayal ettiğim tüm hayallerim gerçekliliğim oluyor. Hayatta birçok güzel duyguyu aynı anda yaşıyorum. Aşkı, sevgiyi, huzuru, barışı seçiyorum ve kabul ediyorum. Vücudumda kendimi güvende hissediyorum. Her bir hücrem sevgiyle kuşatılıyor ve yaşam gücüm artıyor. Kararlarımı kolaylıkla alıyorum. Doğru kararlar ile hayatımı şekillendiriyorum. Yaptığım işimi seviyorum. Severek yaptığım her işte başarılıyım. Kazandığım her şey bereketle ödüllendirilircesine çoğalıyor. Sevdiklerimle huzurumu ve bereketimi paylaşıyorum. Paylaştıkça çoğalıyorum. Hayatımda her geçen gün daha güçlü ve daha emin adımlarla ilerlediğimi görüyorum. Her geçen gün daha bilgili oluyorum. Ben yaratıcı ve zeki fikirlerle doluyum. Ben cesurum. Korkularımla yüzleşerek onlardan arınıyorum. Ben zekiyim. Sevgiyi ve mutluluğu kendime ve çevreme yayıyorum. Sabırlıyım. Kader beni destekliyor. Hayatımdaki her deneyimim beni daha güçlü ve başarılı yapıyor. Mucizelere inanıyorum. Beni mutlu edecek mucizelere kalbimi açıyorum. Hayatımdaki muhteşem ve harika şeyler için şükrediyorum. Aldığım her nefese ve her ana şükrediyorum.
Ben hayatımın tasarımcısıyım. Ben kendi gerçekliğimi yaratıyorum. Ben sağlıklı ve mutluyum. Çevrem bolluk ve bereketle dolu. İstediğim her şeyi başarabiliyorum. Sevdiklerimle huzur içerisinde yaşıyorum. Hayatımda gerçekleşen her şey bana olumlu olarak dönüyor. Karşılaştığım zorlukları kolaylıkla çözebiliyorum. Her gün mutlu uyanıyorum. Hayatımın her saniyesi mutlu ve heyecan dolu. Yaşadığım her şey eğlenceli. Ben güvendeyim. Etrafımda huzur dolu insanlar var. Ben sevgi dolu ve güzelim. Hayat sevgi dolu ve gittiğim her yerde sevgiyi buluyorum. Kalbim her zaman aşka açık. Çevrem ve auram aşk ile doluyor. Ben en güzel duyguları yaşamayı hak ediyorum. Ben aşkı hak ediyorum. Her şeyi sevgi enerjisiyle görüyorum. Sevdiğim insanların bana güzel ve özel davranmasını seçiyorum ve yaşıyorum. Sevdiklerimin beni sevdiklerini hissediyorum. Sevgiye ulaşmak kolay ve doğal. Sevgiye ihtiyaç duymaktan vazgeçiyorum ve bana en uygun zamanda ve mekanda gelmesine izin veriyorum. Hayatla uyum içerisinde ilerliyorum. Kendimi seviyorum. Duygularımı kolaylıkla ifade edebiliyorum. Beklentilerimden özgürleşiyorum. Girdiğim her ortamda yeni arkadaşlar ediniyorum. Güçlü dostluklar kuruyorum. Yumuşak bir sesle konuşuyor, sevgi dolu sözcükler kullanıyorum. Ben çekiciyim. Aynanın karşısında seni seviyorum diyebiliyorum kendime. Hatalarımı ve kendimi affediyorum. Kendimi keşfediyor ve kendimi buluyorum. Affederek kendimi özgür bırakıyorum. Müthiş bir geleceğe doğru ilerliyorum. Hayatım güven içinde ve korunuyorum. Ben önemliyim. Düşüncelerim ve hislerim besleyici. Her şeyde güzelliği görüyorum. Tüm hedeflerime kolaylıkla ulaşabiliyorum. Yeni ve sağlıklı deneyimlerimle yaşıyorum. Hayallerimi gerçekleştirebiliyorum.
Bereketi ve bolluğu hayatıma çağırıyor ve kabul ediyorum. Aradığım işi, aşkı ve dostluğu rahatlıkla bulabiliyorum. Hayatın bana sunduğu güzelliklere hazırım ve kabul ediyorum. Hayata ne verirsen onu geri verir. Ben sevgi vermeyi seçiyorum, bana sevgi geri dönüyor. Hayatımda harika insanlar var. Birbirimizi çok seviyor ve her zaman destekliyoruz. Ruh eşimi hayatıma davet ediyor ve onu kabul ediyorum. Her geçen gün daha bilgili oluyorum. Ben yaratıcı ve zeki fikirlerle doluyum. Ben cesurum. Korkularımla yüzleşerek onlardan arınıyorum. Ben zekiyim. Sevgiyi ve mutluluğu kendime ve çevreme yayıyorum. Sabırlıyım. Kader beni destekliyor. Hayatımdaki her deneyimim beni daha güçlü ve başarılı yapıyor. Mucizelere inanıyorum. Beni mutlu edecek mucizelere kalbimi açıyorum. Hayatımdaki muhteşem ve harika şeyler için şükrediyorum. Aldığım her nefese ve her ana şükrediyorum.